Sen sağdan dal.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
O M on altı ile biri paraşütle uçana mı deniyor?
Aga M on altı bulursan al, koy cebine. Bir yerde dursun yani.
Adamlar bize deniyormuş anasını satayım.
Penceresinde. O kaçırdı.
Gördüm. Direkt öldü.
Nice. Direkt mi öldü? Güzel.
Ee, onun kar doksan sekiz, seksen beş, seksen beş.
Nerede?
Body shot'lı.
Açık mı?
Evet.
yedi.
Nak bu.
Nak mı?
Evet.
Nak koyayım. Ağaç arkasıydı değil mi?
Yok açıkta lan.
O ağaç arkası var o zaman.
Evet. O da arkadaş.
Ağaç arkası yedi bir tane daha.
Arkadaşına sürünüyor bu da.
Sağlam yedi ama çıkmıyor.
Bunu çek.
O Toros'u bir kaçırdım da. He like me.
Birisi nak burada.
Çok iyi.
Bu bunun arkadaşı.
Toros mu?
Evet.
Arkalamaya çalışacağım.
O da öldü.
E öbürleri var, öbürleri.
dört enerji attım.
Oo çok iyi.
Hemen o arabasını da alalım bu kankuşumuzun.
Adam mı geldi?
Yok.
Ses almış olabilirim ha.
Evet.
Yanım yok ya, basmam lazım.
O da öldü.
Öldü mü direkt? Oh be.
Evet. Çünkü penceresi yok oraya. Bekle. Bekle. Geliyorum arkamdan.
O ne ya abi, böyle bir karşılaşma yok ya. Geliyor geliyor. Geldi burada. Nice be. Hiçbir şey duymadım ha.
Ölüyordum, ölüyordum.
Herif buradaymış ya, yatmış.
Diyorlar. Gelecekler.
Bu tank işliyor bana.
Tepede adam var, tepede. Nak. O sırada pingim çıkmış daha.
Çok iyi.
A, markımda.
Kanka tank sağlam ha.
Markımda markımda adam. Ağaçtan atladım. Arkadaşından bilgim yok.
Markın mı?
Evet.
Uçak geliyor.
Hala arkadaşı, arkadaşı uzaktan geçiyor. O da öldü abi. Kilimi çaldılar ya benim.
Bir tanesi kayada.
O işte benim nak. Çalmışlar abi onu.
Kayada var bir tane.
Bekle. Arkamız var hala.
Görüyorum kayayı. Bana pikliyor. Sana pikliyor şu an.
Hangi kayala?
Ee, hızlı mark attım.
Gördüm.
Arkadaşına geçti.
Kayada kayada. O arkadaşı vuruldu onun ya bu arada. Benim vurduğum adam da o değilmiş amına koyayım. Kayada. Öldü abi. Öldü öldü öldü.
Nice. Çok iyi. Şunu şuraya cover yapayım.
Cover'ı yap. Buradan.
<laughs> Şu arkayı bir kontrol edeceğim.
Buggy geliyor. M K'lı deniyor. Ay soluma geçmiş kar. Solumu tutsana. yüz doksanımı.
Sol mu? yüz doksan.
Adam tekledi ya. Allah kahretsin, evin yanında bir yılanlamış ya.
Gel.
Seri gel bana ama.
Okey.
Beni vuruyor, görüyor gazdan.
Aga nasıl vuruyor? Beni de o bu ne abi?
Şu aşağılık köpek ya. Ban yemiş. Puşt. Şerefsiz winimizi yedi.